Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet. Sonra kanala girersek İzlediklerimden bayağı az. Daha. Kanalımız kaç abone? yirmi. Gördüğünüz üzere otuz videom var ve yirmi abone. Şimdi ise iki dakika. Bir de Sovyet'e bir bakalım. Sovyet'te otuz olmuş. Evet, bayağı da video çekmem. En son videom Free Fire mod, Free Fire Creeper mod. Evet, dolar on yedi lira. Burası Kartal Pen. Ben bunu uzatacaktım da işte. Yani topluluğumuz yok. Kanallar hakkında. Sen gözümün nuru. Şimdi ise en iyi beş Minecraft YouTuber'a. En iyi bana göre yani beşinci YouTuber Eren Ayber Bey. Videoları güzel. Ve evet, bence izlenebilir bir kanal. Böyle troll yapıyor. İşte yani challenge, troll, yani karışık. Ve evet. Bunun ismini unuttum bakın. Erenay Bey. İşte. Yani böyle. Ohala Mob Savaşı'nda şekil değiştirerek trolledim. Şimdi ise kaçıncı oluyor? Dördüncü YouTuber'ımıza geçiyoruz. Ve evet, Chicken Holmes'a geldik. Bu da genelde canavar olmak üzere troll yapıyor. Yani bilenler bilir yapı kapışmasından. Böyle böyle videolar var. Genelde troll. Çıkan kazanır varmış. Yapı kapışması. Sahte arkadaş olarak yani genelde troll ama çok güzel içerikleri var. Troll. Kosmayı son iki yani.
Kemirgeni Kemirgen sıfır altıyı trolledim final. Niye? Niye? Niye final? Ya böyle shortsları da varmış. İzleyelim.
Minecraft. Ama abone olursanız ölüyorum. Ha, bir dakika bir başlasaydım. Arkadaşlar abone olmayın. Arkadaşlar bir saniye. Bir... Tamam arkadaşlar.
Tamam yani. Bu neymiş?
Minecraft YouTube'unda eğitim videoları. Şimdi arkadaşlar bugün ev nasıl yapılır hemen onu göstereceğim. Şimdi yaptığım adımları çok iyi izleyin. Sadece bir bakın yaptığım şeyleri yapın, tamam mı? Bu blokları koyuyorsunuz, böyle koyuyorsunuz. Sonra sihirli sözcükler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz hazır. Bu şekilde siz de evinizi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece yaptığım adımları izlemeniz gerekiyor. Evimiz biraz havada ama bence gayet havalı bir evimiz oldu. Şimdi arkadaşlar pasta nasıl yapılır onu göstereceğim ama ilk önce like atıp abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi pasta yapmak bu çok önemli. Bu günleri bu şekilde koymanız lazım.
Tamam. Ve evet. Şimdi ise üçüncü YouTuber'ımıza geçiyoruz. Aga bir şansımıza bir bakın ya. İnternet geldi. Happy happy happy. Değilse evet. Cinavar abimiz. Adam dört kere aynı videoyu çekti. Ama yani güzel video. Şu sıralar izlemiyorum da yani çok güzel videoları var. Mavi saçlı abimiz. Üç maymun yurt dışında. Ve evet. Arkada bu arada A S M R. Şimdi, şimdi tamam. Çok güzel. Yani Bed Wars'ta başladı. Şimdi yani şimdi de güzel videolar vardır da yani beş yüz on iki bin beş yüz yirmi beş tane olmuyor. Herhalde. Bir de büyümü büyülü bir de. Yuh. Özel iksirler var. Minecraft ama özel komut blokları. Bu arada evet. Size bir şey söyleyeyim mi? Minecraft'ın düz bir dünyasında da komut bloğu bulabiliyorsunuz. Bunu, bunu benden öğrenmediniz. Ve işte böyle bakın Cinavar versus Bedwars gibi böyle videoları var. Adam hayatında ilk defa falan troll yapmaya başladı. O, o videoyu bulacağım. Yok. İlk trollünü hangi troll yapmıştı? Ha, F NAF moduyla yapmıştı. Sonrasında Poppy Playtime, Sonic.
Sonunda be. Sonunda bir <laughs> yapı kapışması. Bu da son. Yani güzel kanaldır, bence tavsiye edilir. Evet. Ve evet, Seftali Adam. beş yüz bin abone, üç bin <laughs> abone kalar kalar ki ay, ay. Hani çok güzel kanal. Da iki dakika, en son videosunu ne zaman yayınladı? Yani üç ay üç ay ve sekiz gün önce yani. Adam eğlencesine giriyor. Bölüm bir, bölüm iki ve evet bölüm üç. Bakın bir yedi ay önce, altı ay önce ve sekiz gün önce var. Böyle videoları var. Minecraft, Lego Minecraft, suçum neydi gibi yani böyle şeyler. Birazcık Minecraft videoları. Evet, ben bir gerçekten bir seftaliyim. Ben de Creeper. Güzel kanaldır. Böyle böyle videoları var. En sevdiğim videosu bu arada. yüz gün hardcore. S M P bak. Yani bu S M P asla gelmedi. Bakın. Ne zaman gelmiş? Hiçbir zaman. Yani bir bölüm çekmiş. O da çok güzel bir bölüm. Bence izlemeniz lazım. Yani çok güzel. Minecraft'ta bir versiyon. Evet, o da güzel. Şimdi ise sıramızın birincisi. Bu adam bana göre Minecraft'ın en iyi oyuncusudur. Türk Dream dediğimiz kişi. Ve evet, Yusuf T abimiz. Adam en son iki, iki hafta mı önce? Evet, iki hafta önce video atmış. Yapay zeka. Adamla ben bir şey fark ettim. Hepsi ne basarım aldıkça genişliyor. Ha, ben bak o videosunu izleyeceğim. Yusuf T, ben bir YouTube banner'ına ihtiyaç, yeni bir YouTube banner. Abi ben de yapamıyorum bak. elli videomu nasıl? İlk videosu.
Bunu izleyelim abi.
Amazon'un dört on sekiz Eylül arası sadece Prime üyelerine özel okula ve şehre dönüş fırsatlarını kaçırmayın.
Hayır.
Yeni Superstay Skin Tint, C vitamini içeren formülüyle aydınlık ve doğal görünüm. Maybelline New York'tan.
Bugün Skywars oynuyoruz ama üç ve bir şekilde. Yani toplam yedi el Skywars atıyoruz ve ilk dört puan olan oyunu kazanıyor. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adam eskisinden adam yani adam her zaman iyi be ya.
otuz bin abone olmaya gerçekten çok az kaldı. Alttan abone olabilirsiniz. Neyse videoya
Oha la, dördüncü videosu bu mu?
Elmas olur. Bizim ortaya gitmemiz gerekiyor önce.
Adam her zaman iyi.
Tamam abi.
Evet, ben aynı defa çıkmadım.
Ve on dakika oldu yani amacıma ulaştım.
Yusuf Ender çıktı tabii ki.
Çünkü o üstte abi, anladın mı?
Videonun şans oranı. Abi burada bir tane fabrik dosya var.
Adam ortadaki blokları...
Abi gene mi ya?
Bizim ortadaki...
Şu elmasın oraya gel.
Ve evet, eskiden kaçırmadan izlediğim
Abi herkes elması için savaşıyor. Skywars bıraktık öyle.
Aynen.
Elmas alan
Elmas savaşları abi.
şunlar vardı.
İlk alan kazanır. Baston topladım bile şu an.
Kaçırdım. Kaçırdım.
Sonrasında bunu izledim. Bunu izlememişim.
Ben burada değilim.
Yok lan, ben
Gece
Alayım abi.
bunu da izledim.
bana
Elmasları siz mi aldınız ya? Cidden mi?
<laughs> Gelin abi.
Şunu al.
Bana kılıç falan verebilecek var mı?
Alın.
Bu bak, bu çok güzel.
Ya Yusuf yeter artık, çıkma tepeye çıkma.
Tahmin etmiştim desem ne dersin?
Daha ne kadar ok atacağım.
Bu da güzel. Bu da güzel. Hepsi güzel abi.
Onun örtüye ne kadar?
No.
Lan ölüyorsunuz.
Direksiyon setiyle bir bitirmek.
Gel buraya.
Bunu da izleyeceğim.
Abi yes.
Tam aa Andy attı.
Yalan söylemiyorum.
Şey Andy attı.
Hey.
Hatta birazcık bir bakalım.
Bu hayatımda yaptığım en saçma şey olacak. Şimdi böyle sol. Böyle sağ. Şunlarla yukarı aşağı. Okey okey ben çözdüm bunu ya. Oğlum bence var ya sandığından daha kolay olacak. Baksana şimdiden iki tane odun ayarladık.
<laughs> Şuna bak abi, dramatik geçiş.
Kamyon eğim. <laughs> Siz benim eğimimi kıskandınız ya. Ben böyle manhunt yaparım oğlum, ne var? Onu istedim.
Lan! <laughs> Aşağı düşüyor sandım.
Okey. Okey okey sıkıntı yok. Abi Ruined Fort'a gidelim hadi. Bak en zor kısma geldik. Bak en zor kısım bu.
İzlemek bile acı veriyor. Acaba sen nasıl hissediyorsun onu merak ediyorum.
Aa şimdi evet bak. Yıllardır yapmak istediğim bir şey vardı. Ama o şeye geçmeden önce size bu videonun sponsoru Opera G X'ten bahsetmem gerekiyor. Opera G X sadece birkaç aynı zamanda G X Player sekmesi.
Ee, reklam reklam. Of.
Aga! Lan!
Ah abi çarptık.
Ah be. Acı çekiyorum şu an.
Bak o çok güzel olur bak.
İzlemek acı veriyor.
Creeper var.
Direksiyon setiyle bak.
Git! Git! Hayır!
<laughs> Kaç kaç!
Tamam sıkıntı yok, patladı.
Ya bunu bitirmek çok zor olacak.
Aa köy! Let's go.
Tamam yani ben video izlemeye döndü videonun konsepti.
Okey ilk geceyi atlattık.
O yüzden bay bay, kendinize iyi bakın. YouTube'u bırakmadım asla. Öyle bir düşünceye de kapılmadım. Ve evet, video çektikten beri Dizim acıyor çünkü resmen salıncakta ters takla attım. Yani bana bir şey olmaz. Siz siz gidin YouTube videosu izlemeye devam edin. Söyleyeyim, ben de bu sıralamada eksi yüz milyardayım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Oğlum kendimden utanıyorum la. Hadi görüşürüz.